Kösem tabii zeki, boş durmamış, çocuk doğurmuş ama stratejik doğurmuş. Geleceğin padişahlarını. 4 oğlu var ama o öyle sıradan bir valide değil. Naibe unvanını aldı. Yani padişah adına devleti yönetti.
4. Murat çocuk yaşta tahta geçince Kösem saray yönetimini ele aldı.
Diyorlar ki Kösem'in hazırladığı muska 4. Murad'ın elbisesinin içine dikilmişmiş. Üzerinde yazan ananın sözünden çıkma yoksa taht senden çıkar. 4. Murat da ölüyor. Sahneye İbrahim çıkıyor. Ama çocuk yıllarca kafeste beklemiş. Çıkınca ben şimdi ne yapayım demiş.
Kösem tabii hemen devreye giriyor. Sen tahta otur, gerisini ben hallederim. Sarayın yöneticisi değil, CEO'su.
Ve sonra geliyor genç, sessiz ama gözleriyle tehdit eden Turhan Sultan.
Kösem başta bu kim ki bana rakip olacak demiş ama Turhan gece rüyasında cinci hocasını görmüş. Hoca demiş ki kadın seni boğacak, önlem al.
Sabahına cellatlar yola çıkmış.
Ve işte o meşhur an. Kösem boğuluyor. Ama söylentiye göre üzerindeki muskada şu yazıyormuş. Beni asla boğamazlar. Boğma ipi 3 kez kopmuş. Rivayete göre gece hala bir kadın sesi duyuluyormuş. Siz beni tahtsız mı sandınız? Kösem Sultan güzelliğiyle cariye, aklıyla devlet, büyüsüyle cadı, gıybetiyle de kraliçe. Şimdi soralım. Hala Kösem'in boynunda bir muska var mı? Hala günümüzde böyle muska yapan cinci hocalar var mı? Bize ulaşın.
Numarasını alabilir miyiz?
0500.
<laughs>
Bildiğiniz muska yapan tanıdıklar lütfen bize bu bölümden sonra ulaşsın arkadaşlar. Gıybetname'ye de bir muska yaptıracağız.